Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Aferin, oturun. Kurallarımızı biliyorsunuz. Evet.
Konuşmak.
Eğlenmek, telefon.
Konuşmak, eğlenmek, telefon yasak. Duydunuz mu?
Duyduk hocam.
Telefona bakan biri var orada hala. Çocuğum şu telefonu ver bana çabuk.
Hocam olmaz.
Ne demek olmaz?
Ben telefonsuz duramam.
Beni çıldırtmayın. Telefon yasaklarını veriyorsun telefonu bana. Hemen ver yoksa disipline gidersin. Şunu ver çocuğum.
Ben bu kızgın öğretmeni hiç sevmedim ya.
Kızgın öğretmenim beni çıldırtmayın. Bak, bak şu küçüğe bak. Aferin, ders çalışıyor.
Hocam o da boyama yapıyor.
Olsun, boyama da bir derstir, resim dersi.
Hocam ya ben de kendim boyayayım.
Hayır, kendini boyamak da yasak çocuğum.
Aa, makyaja mı giriyor hocam?
Evet, şimdi deneylerimize geçiyoruz.
Hadi geçelim.
İlk önce kim yapıyor? Enes.
Ben.
Bence de.
Sen vazgeçtim Enes, sen değil. İlk önce Hiranur yapsın.
Bence de.
Çalışkan o.
Evet.
Haydi bakalım deneye geçiyoruz. Çocuğum artık deneyine geçer misin?
Hadi Hiranur.
Hadi. Nasıl yapıyorsun göster bakayım.
Bye.
Hocam bence bunu deneyini kabul etmeyin.
Yapıyor mu? Ne yapıyorsun?
Ana.
Aa.
Telefonun nerede?
Telefonu şarj mı edeceksin onunla? Cevap yok.
Göster bakayım, şarj oluyor mu?
Olmadı.
Anne.
Olmadı.
Patatesten elektrik beklersek sonuç bu.
Aa.
Bence de yani. Ne bekliyordun ki hocam bunu deneyini?
Fail, fail oldun.
Hiranur'un deneyi fail.
Çarpı.
Hiranur.
Sen kendi deneylerini göreceğiz bakalım.
Göreceğiz canım ne oluyormuş.
Göreceğiz canım.
Patatesten elektrik gelmiyor çocuğum.
Patates oldu ha.
Maalesef senin deneyin olmadı.
Ama prizden elektrik geliyor.
Gerçek mi?
Allah Allah.
Aa.
Evet, ikinci deney Zeynep'in.
Tamam hadi.
Hadi bakalım Zeynepciğim, deneyini göster bize.
Göstereyim. Hocam.
Buyur.
Hiranur az önce elektriği yapamadı ya. Ay.
Ay.
Evet.
Ben yapacağım.
Hadi bakalım.
Balon mu daha iyi, patates mi daha iyi?
Yap bakalım nasıl yapıyorsun.
Hadi ya, şovu bırak.
Ben biliyorum nasıl yapacağını.
Şovu bırak.
Evet arkadaşlar.
Hiçbir şey olmadı.
Hani?
Nasıl olmadı, dur. Göremiyorum ki.
Ben
Oo!
Wow.
yapacağım.
Biraz daha yap.
Ben sana yapacağım.
Hocam ya saçım elektriklendi o.
Cama yapıştırsana onu.
Oo, Zeynep senin deney oluyor.
Balonu mu?
<laughs> Cama bile yapıştı.
Hocam işte görüyorsunuz.
Ben deneyi ben yaptırdım ha.
Seninki işledi.
Hocam vallahi artık puan verin.
Ya hayır hocam ya, onun kendi deneyine bakacağız artık.
Ya cama yapıştırdırdım yoksa yapmıyordum.
Bana ne?
Evet, Zeynep'in deneyi tuttu.
Bana artı puan verdiniz mi?
Bence de.
Hocam.
Şimdi Enes'in deneyine geçiyoruz.
Hocam bana artı puan verdiniz mi?
Hop patlat.
Ay!
Ay.
Bom.
Oo. <laughs>
Ben sana atayım, sen patlat.
Atma atma boş ver.
Ne kadar çok ses çıkarıyor.
Hocam biraz fazla
Hadi.
Atma atma.
şişirmişiz herhalde.
Ya al.
Ay bana geldi ayol.
Allah.
Ay! Sırtıma bak.
Patlamıyor lan bu.
Ya ne yapıyorsun?
Dursana çocuğum, ne yapıyorsun?
Aa!
Patlamıyor.
Hocam ya sırtıma patlatıyor ya. Ho.
Tamam patladı, hadi yeter yeter. Şimdi Enes'in deneyine geçiyoruz.
Hadi geçelim.
Hadi en iyi deneye geçiyoruz.
Tabii.
Hadi bakalım Enes, sıra sende.
Benim deneyim.
Hadi bakalım.
Değil.
Ne yapacaksın ya?
Hocam şimdi hocam dedim bak pardon.
Merak ediyorum. Evet.
Ay.
Hiranur tutsana bunu be.
Ya.
Hayır açacağım sadece.
Zeynep gelsene buraya.
Geldim.
Dökme de.
Sonra ben de dök.
Bakalım becerebilecek mi beceremeyecek mi? Asit gitti. Eğilin. Şöyle geçin, eğilin bakayım. Uzak git canım.
Şimdi hemen atacak mı?
Evet hepsini birden atacağım.
Evet.
Oo.
Hayır ya, hepsini değil.
Var, bir tane daha var.
Şöyle kenarda.
Hepsini tabii ki. Sen benim deneyime.
Hadi bak.
Ay çok fışkırır mı?
Yok.
Bilmiyorum. Biraz sallandı o.
Allah. Oğlum hiç dökemedim lan.
Sen dökemeden o fışkırdı bile.
Bir daha, bir daha.
Oha.
Bir daha.
Bayağı fışkırdı daha, sen fışkırır mı bilemedim.
Geliyor geliyor.
Oo geliyor.
Fışkırıyor.
Sen keşke zamanında niye açmadın onu ya?
Ne?
Zamanında niye çok açmadın?
Ver bana, ben atacağım.
Açamadım ki.
At hadi at.
Beceremedi.
Hadi.
Kesin bu da beni beğenecek.
Beceremedi bence de. Bir gıdım yaptın.
Ya hocam. İnşallah öğretmen benimkini beğenir ya.
Ver bana.
Valla bilmiyorum.
Ver bana.
Hiç olmadı yani. Ben sinirli bir hoca olsam bunu beğenmem.
Bence de beğenmedik.
Ah, bu da bunu düşürdü.
Bir tane birden at.
O da onu düşürdü, beceremedi.
Sonuncu mu olacağım şimdi?
Diğerlerine bakacağız, ona göre karar vereceğiz. Hadi bakalım. O zaman diğer şeylere
Olamaz hayır.
Hadi geçelim.
geçiyoruz. Ağla. Olmadı. Enes. Ne yaptın sen?
<laughs>
Hocam yapamadım.
Yani bir tane atarsan yapamazsın tabii ki çocuğum. Elini avucuna alacaktın. Hepsini birden boşaltacaktın. Yapamadın o yüzden.
Hocam söyleseydiniz o zaman. Konuşmasını biliyorsunuz şimdi burada.
Kes sesini.
Allah.
Terbiyesiz. Sen kiminle konuşuyorsun?
Hocamla.
Evet.
Ben senin öğretmeninim.
O senden büyük. Ayrıca senin hocan. Düzgün konuş.
Aferin Zeynep.
Evet hocam.
Bu deneylerin birincisi Zeynep.
Oh my God. Oh my God.
Olamaz Zeynep olamaz.
<laughs> Sevinemedim.
Sevinemedim hocam.
Zeynep olamaz.
Ya nasıl ben ona?
Şşş, hayır.
Aa!
Şiddete hayır. Koy yerine. Otur yerine çabuk.
Ya hocam ya görüyorsunuz kıskanıyorlar.
Hocam bunu açabilir miyim?
Çocuğum dersteyiz, dersteyiz.
Hocam soru sorun.
Evet.
Ben bilirim hepsini.
Tabii.
Evet çocuklar, sorum geliyor.
Evet.
Evet.
Şu an hangi ilçedeyiz?
Hocam.
Türkiye.
Türkiye mi?
Ataşehir.
Lan Türkiye ülke eşek.
Ya hocam ne diyor ya bu bana?
Evet çocuklar, ikinci soruya geçiyorum.
Hadi.
10 artı 9 kaç eder?
Hocam.
Hocam biliyorum ben biliyorum.
Aa! 30.
19.
20.
19.
Aferin Hiranur.
Ya bunların ikisi niye ayağa kalktı ya? Hocam korktum.
Bu soruyu da Hiranur kazandı.
Üstüne baskı. Hocam ama üstüne baskı var.
Evet.
İkisi bir anda tepeme çıktı.
Evet, tepene çıktılar, orası doğru.
Hocam ama yine de iyi ilerledim değil mi?
Evet. İyi ilerledin, seni tebrik ediyorum.
Bilmeyerek iyi ilerledim. Bilerek iyi ilerlemedim.
Bunu ben bileceğim. Bir tane daha soru ben.
Tamam, önce şimdi bedene çıkıyoruz. Bedenden sonra tekrar devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Oley!
Oley.
Evet çocuklar, şimdi beden dersindeyiz ve halat çekme oynuyoruz.
Ben yeneceğim.
Sen önde mi duracaksın arkada mı? Aynı yerde mi duracağız?
Valla
Önde. Ya da ben arkada.
Ben bunları tek kolla çekerim.
ikiye teksiniz ama Enes sizi yenebilir. Şöyle biraz geri gidin, açılın bakayım.
Tek elle çek.
Geri git.
Ne kadar açılabiliriz ki? <laughs>
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Başla.
Başlıyor muyuz?
Başla.
Başlayın hadi.
Oha.
Şu yaprağı geçersen Enes yenirdin, sarı yaprak. <laughs>
Elim koptu.
Enes, hayaller ve gerçekler olduk.
Ama elim çok acıyor.
Oh oh.
Bir daha yapalım bence.
Sen kaybettin.
Aa, mızıkçı ağlıyor
Bir daha yapalım. Hadi.
Hadi bir daha yapalım.
ya.
Tamam hadi bir daha yapın. O yaprağı da ortaya koy, kim o yaprağı geçerse.
Tamam.
Şu mu?
Evet.
Bu.
Bu ne ya?
Büyük.
O büyük işte.
Bu bizim dibimizde ayol.
Tamam, ayarlayın, ortalayın. Hadi dur. Başla deyince. Başla.
Kopacak.
Hadi Enes hadi. Woo! Bu sefer Enes yendi.
Ama ilkinde biz kazandık.
İlkinde ben.
Evet anne.
Ama bu nasıl oldu gerçekten? 2'ye 1 oldu şimdi.
O zaman bir daha son.
Bu son. Bu son tur.
Kaybedeceğiz ya.
Hadi bakalım. Siz de gaza gelin, çekin iyicene.
Nasıl çekeyim ya, görmüyor musun?
Görüyorum. Az önce yenmiştiniz ama.
Az önce yendiniz harbiden. Ne oldu?
Yani.
Nasıl yendik ben de anlamadım ki.
Hadi.
Enes biraz geri gitseydin ya. Yaprağın dibindesin. Hadi. Başladı.
Aha gidiyorum.
<laughs> Gene kaybettin. Kızlar kazandı.
Çünkü
Oley!
Ne oluyor bugün?
anne arkanı dönüp böyle gideceksin.
Evet.
Gene fail oldun. Mentos'u da yapamadın.
Hoca beni sınıfta bırakacak.
Mentos'u da yapamadın.
Beni sınıfta bırakacak.
O zaman diğer deneylere gidiyoruz.
Sen kal.
Hadi bakalım.
Hadi geçelim.
Ellerim kıpkırmızı oldu.
Çocuklar, beden dersi diye saldınız herhalde.
Efendim. Ya.
Enes, kalk çocuğum.
Ha?
Hocam ya beden dersi olacak yine.
Çabuk çabuk çabuk. Beden dersini de kim kazandı?
Ben.
Ben.
Aa, biz dedim o ben dedi. Hocam beni saymadı.
Ya biz bize derdik.
Evet, Zeynep ve Hiranur kazandı.
Git sen konuşma.
Evet, şu anda puanlamalara bakıyorum. Yarışmalarda kim kazanıyor?
Ben.
Ben.
Evet çocuğum, kazananları yaz bakalım. Biraz bastır. Deneyde kazanan Zeynep. Soruda kazanan Hiranur. Çok güzel yazdın. Seni tebrik ediyorum. Bedende kazanan Hiranur Zeynep.
Ama bir kişi eksik kalıyor. Hep kızlar kazanmış Enes, ne oluyor? Evet Enes. Ne oluyor çocuğum?
0 puanla kaybettin.
Hocam.
Evet hoca camide çocuğum.
Öğretmenim, öğretmenim.
Kızlar kazanıyor, sen hep kaybediyorsun. Artık seni kazanma vaktin geldi bence.
Ben gönüllerin birincisi.
Yoksa sınıfta kalacaksın çocuğum.
Ben gönüllerin birincisiyim.
Ha, nerede, nerede, nerede?
Kimin gönlünde birincisin ayol?
Kendi gönlünün birincisi galiba.
Evet.
Tembel çocuğu anası bile sevmez çocuğum. Çalışkan olacaksın.
Çüş hocam ya.
Ne demek çocuk terbiyesiz. Otur yerine.
Aa pardon.
Sen kime çüş diyorsun?
Hocam bir soru daha sorun bileceğim.
Sen de otur çocuğum. Evet sorulara geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet çocuklar, soruyu soruyorum. Sizce ben iyi bir öğretmen miyim?
Evet.
Evet.
Hayır.
Ne demek hayır?
Ya!
Ben kötü bir öğretmen miyim çocuğum?
Hayır hocam. Evet hocam kötüsünüz bayağı.
Tembel olduğun için olabilir mi?
Yo siz kızgınsınız.
Nasıl kızgınım?
Sen kime kızgın diyorsun?
Öğretmene.
Kime?
Terbiyesiz terbiyesiz konuş. Öğretmene hakaret et, ondan sonra öğretmeni sevmiyorum.
Kendine. Öğretmenim bu kötü öğretmen diye kendisine diyor. Çünkü bunun babası öğretmen de.
Oha ne alaka?
Otur çocuğum yerine. Hadi bakalım.
Otur sen yerine, sana ne oluyor? Küçük bücür.
Ya öğretmenim bana ne dedi ya?
Ay hocam darlandım, susunur artık.
Öğretmenim bana ne dedi ya?
Bücür dedi.
Kızım buna.
<laughs> Yo.
Bunu okuldan atın.
Bu gidişle atacağım, az kaldı.
Atamazsınız ki. Hocam ya alışınız alış.
Hiranur yerine geç çabuk, derse geç. Hayır.
Hayır.
Hayır derse çabuk derse.
Büyük ayı.
Otur şuraya. Evet çocuğum yerine geç. Hemen dersimize devam ediyoruz. Şımarmak yok. Bu okulda disiplin var. Ben disiplinli bir öğretmenim. Lay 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 lam yok. Anladınız mı?
Evet.
Koy yastığı yerine.
<laughs> Koydum.
Hadi çocuğum şımarma.
Ya.
Telefonla yok. Telefon yok.
Telefonu bırak, telefon yok.
Eğlence yok.
Eğlence yok.
Şımarıklık yok. Ders var.
Şımarıklık yok.
Hadi devam derse.
Ders var. Öğretmenim.
Buyur çocuğum.
Öğretmenim. Bir şey sorabilir miyim?
Söyle. Söyleyebilirsin.
Lavaboya gidebilir miyim acaba?
Çocuğum derste gidilmiyor demedi mi kaç kere?
Hocam vallahi bırakırım buraya lütfen.
Tamam bu seferlik git. Bırakmanı istemiyorum hadi.
Tamam teşekkür ederim.
2 dakika süren var. 2 dakika.
İki dakika mı?
2 dakikada gidip geleceksin hadi.
Tamam hemen gidiyorum.
Hemen Zeynep bakıyorsun telefondaki saatine.
Hocam bakıyorum 50 geçiyor.
Aha, 2 dakikada gelmezse sınıftan atılacak.
Ya hocam bu da kaç yaşına geldi, tuvaletini tutamıyor mu ya?
Ay, çocuğum sen neyle uğraşıyorsun? Bu sınıfta eğlence yasak demedim mi?
Hocam.
Nereye?
Ne diyecektim? Bize bir şeyler yapsak diyorum.
2 dakika bekleyeceğiz. 2 dakika sayıyoruz. Enes gelince derse devam edeceğiz.
Hocam o zaman bize telefonlarla oynayalım.
Patates mi boyasak?
Telefon oynamak yok çocuğum.
Ya bana ne?
Düzgün otur, kalk, dersteyiz.
Hocam bir saniye. Tuvalete gitmek yasak. O tuvalete gitti, o zaman biz de oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Evet.
Telefon oynayacağım.
Hayır.
Hocam ne?
Şöyle sandalyelerinizi bir düzeltin.
Hocam ya.
Evet çocuklar, Enes gelene kadar o zaman deve cüce oynuyoruz.
Hadi oynayalım.
Deve. Cüce. Çocuğum sandalyene geçsene, nereye gittin? Cüce.
Hocam o biraz hızlı.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Aa! <laughs> İkimiz de kalktık.
Kaçta 2 dakika olur mu çocuğum?
Olmamış.
Ha iyi, o zaman her zaman devam ediyoruz.
Ne?
Cüce.
Ay.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
<laughs> Hocam 2 dakika olmuş.
2 dakika olmuş.
Bu çocuk nerede kaldı, hala gelmedi?
Hocam kesin kaçtı, saklanıyor sizden.
Hemen onu disipline veriyorum ve sınıftan attırıyorum.
Bence de hocam gitsin o ya.
Telefonu bir ara bakayım, nereye gitmiş?
Nasıl arayacağım?
Numarası yok mu çocuğum?
Yok ki.
Hocam ben deve cici oynayalım.
Hayır çocuğum.
O zaman şuradaki salıncağa gideyim.
Enes. Ben şimdi hemen müdür beyin yanına gidiyorum. Enes disipline veriyorum ve artık sınıftan atıyor.
Tamam.
Hadi gittim.
Bye.
Enes. Ne yapıyorsun çocuğum orada?
Efendim. Hocam ben size şaka yapıyordum.
Bak ben müdürün yanına disipline gidiyordum. Sen niye oralara girdin saklandın çocuğum?
Hocam siz şaka yapmak istedim, lütfen gitmeyin ya.
O zaman geç yerine.
Hocam
Gitmeyeceksiniz değil mi?
burada ne arıyor?
Saklanmış buraya.
Şaka yaptım hocam.
Tamam geç yerine, hadi gitmiyorum.
<laughs>
Evet Zeynepciğim, isim okumamız vardı.
Evet, buradan İkranur'a ve Zeynep'e selam yolluyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bütün takipçilerimizin hepsini çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Evet arkadaşlar, iyi ki varsınız.